Kapak resminde Engin Çağlar'ın okul arkadaşım, benim üniversiteden Engin Çağlar'la arkadaşlık diye bir kapak yaptık. Aslında aramızda yirmi yaş fark var tabii rahmetli Engin Çağlar'la. Ee, bu böyle bir merak, ilgi uyandırmak için yapılmış bir kapak da değildi. Gerçek yanı da var. Ama nasıl bir şey sizlere anlatayım. Ben seksen iki yılında İstanbul Devlet Güzel Sanatlar Akademisi'nin resim bölümüne girmiştim. Özdemir Altan Atölyesi'ne girmiştim. Ee, şimdiki adıyla hep bunu hatırlatacağız elbette ki Mimar Sinan Üniversitesi Resim Bölümü diyelim. Oraya girdiğimde de benle birlikte giren arkadaşlarımdan birinin ismi de Engin'di. Engin Duygu. Tabii biz atölyeye girdiğimizde e, Özdemir Atölye, Altan Atölyesi'nde hiçbir şeyden haberimiz yok. Orada da bir hademe vardı bizim Mustafa abi. Mustafa abi Engin'i görünce, Engin Duygu'yu görünce bir anda ona Engin Çağlar dedi. Çünkü Engin gerçekten çok yakışıklı, güzel bir arkadaşımızdı. Engin Duygu resminde görüyorsunuz. Hala yakışıklıdır. Ve Mustafa abi hemen ona bu ismi vermişti. Engin Çağlar. Her gördüğünde de Engin Çağlar derdi. Gerçekten de Engin de bizim atölyenin Engin Çağlar'ıydı. O zaman içinde bir güzellik, e, yakışıklılık simgesiydi Engin Çağlar demek. Dolayısıyla ben de bu haftaki kapak konumu böyle yaptım. Üniversiteden arkadaşım Engin Çağlar dedim. Tabii Mustafa abiyi de buradan bir analım diyoruz. Çünkü bizim sanat okullarının görevlileri aslında onlar da bir sanatçı gibidir. Orayla, Özdemir Altan Atölyesi'yle özdeşleşmiş bir çalışandı. Aynı yaklaşımdaki çalışanları konservatuardan da oradaki e, tiyatrocuların, oyuncuların anılarından da duymaktayız. Yani gerçekten orayla özdeşleşmiş insanlardı. Mustafa abiyi de buradan bir analım diyorum ve arkadaşımız Engin Duygu'ya da Engin Çağlar ismini e, vermişti. Ona o lakabı takmıştı ve her gördüğünde heyecanlanarak da Engin Çağlar derdi ona. Tabii geçtiğimiz haftada Engin Çağlar'ın ölüm haberini alınca aklıma bu geldi. Bir anda bu geldi. Ee, dedim ki böyle bir program hazırlayayım. Açıkçası daha programı hazırlamadan önce de ölüm haberini duyduğumda da içimde bir şeyler, kayıp duygusu yaşamaya başladım. Açık söylemek gerekirse bir ay öncesi falan bana sorsanız Engin Çağlar ismi hiçbir şeye hitap etmezdi benim için. Yani Türk sinemasında da Engin Çağlar ismi bir oyuncu olarak bilirdik. Fakat ölüm haberini görünce gerçekten kaybın ne olduğunu anladım. Bir şeyleri kaybediyorduk. Engin Çağlar hayatımızda önemli biriydi.
Bunları hatırladım. Ve gerçekten daha önceden hiç bahsini etmediğim bir kişinin hayatımda ne kadar önemli olduğunu anladım. Eskilerin oyuncuları, yani yakışıklı jön oyuncularıyla bugün de var. İşte güzel, yakışıklı erkek oyuncular. Ama geçmişin oyuncularının bazı farkları var. Onlar beyaz perdede veya ekranda göründüklerinde rollerini verirlerdi. Fakat gerçek hayatta onlara baktığımızda onlar daha mütevazi görünürler. Gerçekten çok rastlamışım buna. Mütevazi insanlar olarak görünürler. Öyle şaşada falan değiller. Ve birçoğunun da aslında görünenin aksine entelektüel, dünya üzerinde kafa yoran ve e, hani vardır ya bazı sanatçılarda ben sizinle var oldum deyip aslında yalan, şaşalı hayatlar yaşarlar. Eski oyuncular böyle değildi. Biraz farklıydı. Mütevaziydiler, kimi zaman entelektüellerdi ve Engin Çağlar'la bir sefer karşılaştığımda da yani uzaktan ondaki hani beyaz perdede gördüğümüz ne? Şöhretli, yakışıklı, can, genç kızların sevgilisi. Fakat normal hayatta mütevazi, hayatta bir duruşu olan bir insanı gördüm. Bu çoğunlukla böyleydi. Mesela ÖnderSomer, Türk filmlerinin kötü karakteri, kötü adam. Kötülük eder, işte bilmem ne olur falan. Bir dönemin kötü karakteriydi o. Daha sonradan işte Nuri Alço'lar geldi, onun rolleri gibi işte. Neydi o gazozu ile çatma falan hesabı. Ancak ÖnderSomer bu rolleri oynardı ama onunla da yine bir sefer bir yerde gördüğümde aslında çok iyi bir insan, mütevazi, normal bir hayatı olan bir insan ve bir, o kadar da entelektüel. Ama onu filmlerde hep öyle görüyorduk. Aslına bakılırsa Önder Somer'i de galiba bir trafik kazasında kaybettik. Bizim de ülkenin böyle bir şeyi var. Ve Engin Çağlar'ı da bir trafik kazasında kaybettik. Evet, bu haberi duyduğumda da Engin Çağlar ismini duyduğumda ne olmuş, neden ölmüş falan dedim. İşte bir hastalıktan mı vesaireden mi, yaşı da seksen üzerinde olduğu için. Fakat trafik kazası denildi. Herhalde dedim arabasıyla giderken bir kaza yaptı bilmem ne. Yok. Ben bunu aslında trafik kazası demem. Bayağı bir Cinayet gibi diyebilirim. Çünkü karşıdan karşıya geçerken bir motosiklet ona çarpıyor. E dedim ki seksen yaşının üzerinde olduğu için e, yürümesinde zorluk çekiyordur. İşte yaşlı bir insanın konumunda. Hayır, kamera görüntüleri çıktığında da baktık ki benden daha düz, güzel yürüyor, dinç. Karşıdan karşıya geçerken görünmez bir şekilde hızla bir motosiklet onu ezip geçiyor. Bu doğal bir şey değil. Bu trafik kazası değil. Gerçekten bugün hayatımıza da baktığınızda motorlardan ben de korkmaya başladım. Öyle hani yasaklansın falan diyen adamlardan değilim ama bize galiba bir aracın kültüründen önce araç geliyor, kültürsüz olarak onu şey yapıyoruz. Ve bakıyorum iki boyutu var. Bir, işte pandemi döneminde evlere servis yapılan büyük bir buluş gibi çıkartıldı. Evlere yiyecek istiyorsun, bilmem ne istiyorsun. O çocukcağızlar da onu yetiştirmek zorunda. Dolayısıyla hız yapıyorlar. Belki onlara ceza bile kesiyorlardır. Yani siz parasından keserler. Hızla onu yetiştirecek, götürecek. Böyle bir sistem gelişmiş. Bir de bazen de bir bakıyorum o şahlandırıyorlar böyle motorları. Motor kullanımında da öyle bir şey var. Bunu da e, bir meziyet sayıyorlar. Bir kere karşılaştığımda da e, dediğim gibi işte bizim burada bir pet shop mu deniliyor öyle bir köpek kedi maması satan dükkan. O da evlere servis yaptırıyor. Motorla giden çocuk birdenbire şahlanarak böyle kaldırımdan atlamak istedi. Hop havada uçup camdan vitrininden mamacıya dalacaktı neredeyse. Hem kendi hayatlarıyla ilgili hem de e, bizim hayatlarımızla ilgili sorun yaşatabiliyorlar. Sadece motosiklet değil ya. O martı yani bizim pazar martılarımızdan değil ama. Köşe başında konuluyor. Siz onları alıyorsunuz. İşte bir parası yazıyor oradan falan. Cep telefonuyla yazdırıyorsunuz. Gideceğiniz yere gidiyorsunuz. Ya şimdi motosiklet kullansan kaskı var, bilmem neyi var. Bunlarda hiçbir şey yok. Ehliyet mehliyet hiçbir şey yok. Al sür, hangi yaşta olduğunun önemi yok. Ve birdenbire karşına çıktığı zaman onun da kazasını gördüm. Ya peki bu sorun mudur? Hani şimdi diyecekler yasakçı mı? Hani kaskı mı bunlar falan. Değil be kardeşim. İsviçre'ye gittim. İsviçre'de insanlar işlerine her yere bisikletle gidiyorlar ya. Avrupa'nın birçok yerinde hatta devlet başkanlarından tutun belediye başkanlarına kadar bisikletle gidiyorlar. Onlar da gördüm oranın belediye başkanları bisikletle geliyor. İşte fabrika var, fabrikanın C E O'su bisikletle gidiyor. Bisiklet aradan geçiyor ama kimse orada bir Hop bisiklet geliyor falan diye kaçmıyorsun. Arabalar da onların üzerine gitmiyor. Böyle bir hayat standartı. Demek ki bunun da bir kültürü var. Ha, Avrupalılar daha kültürlü diye demiyorum. Kültür her yerde olur. Bize bir şey geliyor, modası geliyor ama kültürü gelmiyor. Kültür derken de kafanızda çok büyütmeyin öyle. Kültür sadece batıya ait değildir. Doğuda da kültür olabilir. Ama bizde hırs, aşırı kazanma isteği, hava atma vesaire böyle bir kültürsüzlüğü doğuruyor. Ve sonuçta da Engin Çağlar'ı sağlığı yerindeyken bu şekilde kaybettik. Bir trafik kazası dediler. Böyle bir programda yapmak aklıma geldi, yaptım. Dediğim gibi Engin Çağlar'ı daha önceden sorsaydınız bir ay öncesi hiçbir şey hitap etmiyor derdim. Ama öldüğü gün haberini gördüğümde gerçekten bir şeyleri kaybettiğimizi anladım. O eski filmlerin güzel insanları ve hayatta da bir duruşu olan insanlara hasret kaldığımızı anladım. Ve bir bir de gidiyorlar, aramızdan ayrılıyorlar. Evet, buradan üniversiteden arkadaşım Engin Duygu'ya da selamlarımı e, ileteyim. E, ve Mustafa abinin, bizim o atölyemizin görevlisi abimizin ona bulduğu lakapta Engin Çağlar'dı ve onu hatırlayarak böyle bir programı yaptım. Ee, bizim Engin Duygu akademiden arkadaşım, resim bölümünden arkadaşım. Aynı zamanda bildiğim kadarıyla balıkçılık meraklı olan bir arkadaşım. Dolayısıyla kapakta ben Engin Çağlar ismini geçirerek, üniversite arkadaşım diyerek, aslında yeni yöntemde ne deniyor ama avcılık, hani adam avlama, izleyici çekme yöntemi gibi bir şey yapmadım, onu belirteyim. Zaten bunu yapsam da bizim Engin Duygu iyi bir balıkçı. En iyi avcı da odur. Ona buradan selamlarımı göndereyim. Ee, bu programda da yıllardır görmediğim arkadaşımı da hatırladım. Ve onunla da bir yerden telefonunu bularak da e, bu program öncesi görüştüm. Kendisi bana izin verdi. Abdül dedi, bahsedebilirsin dedi. Ve bu programı da hazırladım. Evet. Evet, bir programımızda böyle noktalıyoruz. Programımıza son verirken her zaman olduğu gibi hepinize müzik dolu güzel günler diliyorum.